Liloş. Merhaba kızım. Liloş. <laughs> Nereye gidiyorsun Liloş? Nereye? Efendim oğlum?
Elim kana değil.
Tamam. Gel.
Bana değil.
Küçücük sıyrık oğlum.
Ben kaçıyorum.
Liloş. Arkadaşlar Liloş bugün parka bebeğiyle piknik yapmaya gidiyor. Götürebilirse bebeği sallaya sallaya. <laughs> Lina parkta bebeğinle piknik mi yapacaksın? Hı? <laughs> Yoruldun mu?
Arabamı baba.
Ne oldu kızım? Uçak gelmedi. Çocuklar orada oyun oynuyor.
He?
<laughs> Çocuklar oyun oynuyor. Uçak sesi değil o kızım. Hadi gidelim.
Bakın nasıl gidiyor.
Hoş. Markete de mi gireceksin kızım? Ne alacaksın? Tamam. Ne oldu?
Bu bize yeter.
Tamam. Mama alalım.
İkimize dört tane.
Hmm.
Yeter bu. Yine bu yeter. Bak dört tane.
Lina baksın bakalım hangisinden istiyor.
Ben bu. Aa, o öbüründen üçlü, ben küçüğünden dörtlü. Ben de koyayım. Hayır, hayır, na na na. Ya ama benimki de mısır. Anne bunlar benim dört tane. Ya markette bile bebeğinle gelir.
Liloş başka bir şey istiyor musun? Hmm.
Biri dört, biri üç. Anne.
Dur.
Yine basta bir şey istiyor.
Aleykümselam dedik sene.
Onu alamaz.
Liloş bitti mi kızım?
Ha?
Bitti mi, aldın mı? Hadi gidelim o zaman. Oh. Sıcak kızım, evet.
Lina. Lina. Liloş. Lina ne oldu kızım? <laughs> Köpekler mi seni kovalıyordu? Gel kızım şuraya gölgeye oturalım.
Hı?
Gel biraz ileriye gidelim, bak orada güzel gölge var.
Burası.
Lina buraya oturalım mı kızım?
Ördüm.
Tamam hadi örtümüzü serelim. Liloş.
Adada.
Merhaba. <laughs> Ne yapıyorsun kızım?
Adada.
Örtümüzü serdik oturduk değil mi? Ne yiyeceksin?
Ben
Aç oğlum. Sen sakız mı yiyeceksin Liloş? Lina bana da tabağa koyup servis yapar mısın?
Mamam. Anam. Bu da.
Motor geldi. Yoldan geçiyor kızım.
Ha?
Yoldan geçiyor.
Babam.
Evet.
Ana dada gitti.
Siraç çöp atmaya gitti çöpe. Şimdi sana yardım edersen de açarsın, tamam mı?
Açayım mı? Hayır.
Niye öyle bakıyorsun Lina? Liloş açamadın mı kızım sakızlarını? Lina bu sakızı çok seviyor arkadaşlar. Çünkü bir sürü rengarenk renkleri var. En çok da yeşili seviyorsun değil mi kızım? Dur.
Ay.
<laughs> Bebeğine de mi verdin?
O ne?
Bak sen de şunun içine katabilirsin kızım.
Anana.
Bak al.
Bebeğim.
Bunun içine de katabilirsin, tamam mı?
Anam baba. Ben.
Hmm.
Anam anam.
Sen de tabak al, sana da versin oğlum. Liloş şapkanı çıkarabilirsin kızım, burası gölge.
Ya. Mama.
Hepsini aynı anda dökme oğlum, onu yedikten sonra öbürünü dökersin.
Baba.
Efendim kızım?
Dişi var.
Evet, Lina en sevdiği rengi gördü. Yeşil. Değil mi kızım?
Hmm.
Bu bitti, bunu da koyak yeter.
Siraç da orada kendine yemek hazırlıyor. <laughs>
Bu dedi.
Lina açtın mı hepsini?
Öptüm.
Liloş.
Benim tabağım doldu.
Lina bana da verir misin kızım?
Mamam, dedem benim. Görüşürüz. Evet, ya.
Tamam kızım.
Bitti, var bitti.
Vallahi bitti kızım.
Memem, memem.
Tamam, Siraç abiyle de paylaş, tamam mı?
Mamam. İstemiyorum ben sakızdan.
Hmm, istemiyormuş sakız kızım. İstemiyor, istemiyor kızım, verme. Hmm, bebeğine veriyor benim kızım.
Görüşürüz.
Yeşil içinde bak.
Hmm.
Gördün mü? İki tane yeşil var. <laughs> Ne oldu?
Aa, dede var ya.
Bittiği için bebekten geri mi aldın?
Ha.
Lina senin küçük köpekler gene sana bağırıyor kızım.
No, no, no.
<laughs>
Mm, mm, mm.
Hav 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 hav.
Oh, boy. Anne yine biraz kayabilir mi? Bu çocuklar kaldı.
Kayabilir oğlum, dur.
Sadece çok.
Mısır da açacak mısın kızım kendine? Liloş'un mısır. Liloş senin mısırların burada kızım. Hangisini istiyorsun? Seç bakalım. Bak abi de sana verdi. İstemiyor oğlum, istemiyor.
Ama sen bunu al. Bu, bak yine bu mısır, bu mısır. Bak. Bak. Bu mısır, bu mısır.
Ruffles. Sen hangisini istiyorsun kızım, açayım sana.
Bu.
Hmm, tamam.
Hayır.
Bunları kenara koyalım, onu bitirdikten sonra öbürlerini açalım, tamam mı? Patlatayım mı Lina?
Bak.
<laughs>
Dötü, dötü.
Tamam tamam, sana demedi. Hadi kat kızım sen mısırlarını.
<laughs>
<laughs> Güzel oldu değil mi? Ne dedin Siraç? <laughs> Siraç.
Do, do, no.
Ne oldu kızım?
Hmm.
Mısır mı yiyeceksin?
Dedim.
O dokattığını bitirmedin kızım. Hepsini mi dökeceksin? Siraç bana da bir tabak verir misin? Neden?
Gördüm video bitince.
<laughs>
Ay mama.
Arkadaşlar videoyu durdurunca ben biraz Siraç'ın mısırlarından <laughs> yedim.
Anne.
Anneciğim o da sen bitirdin artık deyip bana vermiyor. Patlat kızım. Hadi hadi. Sık sık. Oo, <laughs> Lina. Ne yaptın?
Aa.
Lina çok kötü patlattın değil mi?
Lina buraya patlat. Buraya koy.
Lina çimlerin üzerinde bile patlattın kızım.
Anne.
Bak arkada kızlar var, sana bakıyorlar.
Hı.
Onlara da bir tabak ikram etmek ister misin? Bak orada arkadaşlar var kızım arkanda. Onlara da götürelim mi?
Hı. Gördüm.
Şu tabağın içine biraz hazırlayalım mı kızım arkadaşlara? Dur. Şunun içine hazırlayalım mı? Biraz bundan.
Adam.
Bir de bundan. Hmm.
Adam. Mimi.
Tamam o senin olsun. Siraç götürür müsün onlara oğlum?
Hı? Anne, he?
Hı, sen dökersin kızım ya.
Hı?
Götürecek misin arkadaşlarına, verecek misin? Yine mi patlatmaya çalışıyorsun Liloş?
Az koy az.
Az koydum.
Bu mu az?
Lina.
Yine daha iyi patlatıyor.
Liloş, arkadaşlara da verdik değil mi kızım bir tabak?
He.
Aferin sana.
Ama tabağa geri verecekler. Anne.
<laughs> Siraç.
Anne.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Silkele ye. Tamam mı?
Anne.
Liloş biraz da parkta kaymak istedi. Hadi kızım. Çık kızım. Liloş. Liloş. Kay kızım. Kay anneciğim.
Oo. Lina saçlarını elektriklendi.
Ha?
<laughs> Tamam tamam.
Başladım.
Efendim? <laughs>
Yemedim yine deri verdi.
Siraç sana diyor mısırımı mı yedin diyor oğlum. Tam tabağını getirmiş kızım abla. Abla tabağını geri getirmiş.
Ee, yemedi deri verdi.
Neden?
Mama.
Tamam hadi çık. Çık kızım. Hadi Liloş.
Bu var.
Tamam hadi. Olsun bir şey olmaz ki. <laughs> Liloş.
Hı? Dada. Da.
Otur otur. Otur da kay. Tamam kızım. Sıcak ellerini koyma. Hadi kay. Bir kere daha kay, bir daha çıkma kızım. Hava sıcak. <laughs> Liloş. Hadi gel kızım mısırlarını ye. Şimdi sıcak kayma. Hadi. Tamam hadi hadi. Sallamak mı istiyorsun? Tamam gel. Liloş.
Dada.
Güzel mi?
Dada. Bab, anne bab.
Ne oldu kızım? Çok mu hızlı sallanıyorsun? Oradan mı sallayayım? Tamam.
Anne.
Efendim kızım?
Bitti.
Ne bitti?
Dudu.
Döktün mü hepsini?
Anne su.
Su var oğlum burada. Bak orada şişede seninki.
Bana mu duydum nereden?
Ye kızım.
Tamam. Hayır, mısırıma basacak.
Liloş.
Hı?
Senin küçük köpekler yine bağırıyor değil mi kızım?
Hı. Nereden, nereden? Nereden, nereden? Nereden, nereden?
Gel kızım gel.
Adam. Ay.
Hı? Nerede? Üç alacak mı? Kaç, kaç tane oldu elindekiler?
Aa. Dört, iki.
İki, üç ha? Liloş.
Nerede?
Hayır. Hoşçakalın de kızım.
Orada babam.
Bak bana. Lina öpücük at. Görüşürüz. Sen de söyle.
Görüşürüz.